Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kardeşlerim dizisinin güzel oyuncusu Su Burcu'dan yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Su Burcu dizide olan güzel oyunculuklarıyla ilgili çok güzel bir ödül aldılar. Evet arkadaşlar, ödülü aldıktan sonra Onur'a da teşekkür etti. İstanbul Okan Üniversitesi onlar için güzel çift ödülünü verdi. Evet arkadaşlar, en iyi dizi çifti diye ödül aldılar. Eğer bunlardan yeni haberler izlemek için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Hoşça kalın arkadaşlar.